Merhaba sevgili dostlar. Bir mekanın enerjisel olarak temizlenmesi gerekir demiştim. Matrix mekan temizliğinden bahsediyorum. Bir mekanda daha önce yaşanmış bir olay, kötü giden bir evlilik, enerjisel olarak bir mekan temizliği yapılması gerekir. Bu ne demek? Sadece bir tütsü yakarak bu işi yapamazsınız. Bunu yapmanızın tek bir çözümü vardır. O da Merhaba sevgili dostlar, ben Asude Eda Şennaz, bütünsel ve holistik yaşam danışmanıyım. Bir önceki videomda sizlere biraz tütsülerden bahsetmiştim hatırlarsanız. Yakılmaması gerekenler ve yakılması gerekenler. Mekan enerjilerinin dışarıdan gelecek bir enerjiyi nötralize etmesi için yapılacak ve yakılacak tütsülerden bahsetmiştim. Fakat öncesinde de şundan bahsetmiştim. Bir mekanın enerjisel olarak temizlenmesi gerekir demiştim. Bu ne demek? Bu şu demek aslında. Bir mekanda daha önce yaşanmış bir olay, bir mekanda daha önce oturmuş bir aile ya da kötü giden bir evlilik ya da o iş yerinin, o mekanın daha önce iflas etmiş olması ya da o mekanın jeopatik yükleri, yani altında su kanalları olması, jeopatik kanalları olması, bunlar da sizin o mekanda yaşamanızı etkileyebilecek etkenlerden bir tanesi. Dolayısıyla yakacağımız bu tütsülerle bunları temizleyemeyiz. Enerjisel olarak bir mekan temizliği yapılması gerekir. Sadece ve sadece bu şekilde o mekandaki kayıtları önce dönüştürdükten sonra tütsünüzü, palosantonuzu, doğal taşlarınızı tabii ki kullanabilirsiniz. Ama bir mekanın enerjisel temizliği yapılmadan, biz özellikle iş yerleri için bunu çok fazla öneriyoruz. Tabii ki evler için de muhakkak ama siz bir mekanın mekan temizliğini yapmadan orada bir iş yeri açmamalısınız. Çünkü sizden önceki kayıtlar orada hala duruyor. Havada asılı olarak duruyor. Evinizde de aynı şekilde o evde yaşadığınız olumsuzluklar, o evde yaşadığınız mutsuzluklar, o evde yaşadığınız hastalıklar, hatta bazı evlerde tabii ki çok trajedik olaylar yaşanabiliyor. Bu olayların hepsi kayıt olarak o evin, o mekanın içerisinde. Sadece bir tütsü yakarak, sadece bir pandül döndürerek bu işi yapamazsınız sevgili dostlar. Bunu yapmanızın tek bir çözümü vardır. O da enerjisel mekan temizliği. Matrix mekan temizliğinden bahsediyorum. Matrix mekan temizliği ne ola ki diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Matrix mekan temizliği enerjisel olarak yapılan Tamamen kroki üzerinden çalışılan 21 günlük bir çalışmadır. Bu çalışmayla o alandaki enerjisel bütün bozuklukları düzenlersiniz. Tüm alanı o kayıtlardan silersiniz ve pozitif bir alan oluşturursunuz. Bunun için benim sizin evinize gelmeme gerek yoktur. Çünkü bir düşünelim, değil mi? Ben şu anda hepinizin ekranlarındayım. Aynı zamanda stüdyodayım. Nerede olduğumun sizce bir önemi var mı Matrix'te? Dolayısıyla sizin mekanınızın testlerini yapmam için de olduğunuz mekana gelmeme de gerek yok demek ki. Dolayısıyla kroki üzerinden 21 gün sürecek bir çalışmadan bahsediyorum. Bu çalışmayı yaptıktan sonra tabii ki size önerilerim oluyor. Evde kullanacağınız doğal taşlardan bahsediyorum. Evde kullanacağınız sembollerden bahsediyorum. Çünkü sembollerin gücü ve enerjisi çok fazladır ve alanı çok kuvvetlendirir. Dolayısıyla ama yine söylüyorum, mekan temizliği, yani enerjisel mekan temizliği yapılmış bir alandan sonra bunları kullanabilirsiniz. Bunları sadece bu şekilde kullansam olur mu? Olur, olmaz diyemem ama enerjisel temizliği yapılmamış bir mekanın enerjisini ne kadar yükseltebilirsiniz? O konuda bir yorumum maalesef olamıyor. Dolayısıyla Matrix mekan temizliği 21 günlük kroki üzerinden çalışılan mekan temizliği bizim yapabildiğimiz bir sistemdir. Birçok sistemin birleştirilerek, test edilerek, alanda test edilerek yapılmış bir sistemdir. Dolayısıyla Matrix mekan temizliği her evde, Matrix mekan temizliği her mekanda muhakkak yapılmalıdır. Bununla alakalı birkaç örnek vermek istiyorum çok kısaca. Bir mekana girersiniz, o restoranda o masaya kimse oturmaz mesela. Kimse oturmak istemez oraya. Çünkü orada kesin enerjisel olarak bir dolanıklık vardır. Ya da evde o koltuğa kimse oturmaz. O masanın sandalyesine kimse oturmaz. Çünkü o alanda ya yer altından geçen bir jeopati ya da enerjisel olarak bir olay yaşanmıştır ve orada kayıt hala duruyordur. Dolayısıyla o kaydı silmediğiniz sürece bir mekanda tütsü yakmanızın, bir mekanda sadece doğal taş ya da sembol kullanmanızın çok fazla bir anlamı olmuyor sevgili dostlar. Hepinizin mekan temizliği muhakkak yapılmalı. Mekan temizliğinden sonrasında da yapılacak, konulacak bütün materyaller evde bizler tarafından sizlere tamamen testsel olarak nereyi neye koyacağınızı, hangi bölgeye, hangi sembolü, hangi bölgeye, hangi taşı koyacağınızla alakalı tüm bilgileri sizlere aktarıyor oluyoruz. Mekan temizliği ile alakalı çok daha detaylı videolar çekeceğiz inşallah. Genel bir girişgah yapmış olalım. Hepinize kocaman sevgiler. Lütfen videolarımı beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kocaman sevgiler.